Evet. Hayatını değiştirmek için bir adım yeter. Herkes içinde bir yerde o adımın ne olduğunu biliyor. Üstelik neredeyse her konuyla ilgili. Ama bir şeyler bizi gerçekten geride tutuyor. Sizce sizin hayatınızda şu anda acil atılması gereken hangi adım var? Size itiraf edeyim mi? Benimkisi e, tüm yeteneklerimi, bu zamana kadar öğrendiğim, okuduğum okullar, bölümler, üniversiteler hepsinden bir sentez çıkarmam gerekiyor gibi. Yani bunların birleşiminden bir şey. Tabii ki başka şeyler var ama bir de bu olması ile ilgili. Yani hani böyle bir trik bekliyor yani bu. Çok ciddi bir şekilde. Ve bunu biliyorum. Ve nasıl oyalasam kendimi, yani ona öyle, buna böyle, şuna şöyle, aa bu daha önemli şimdi falan. Böyle bir oyalanma yok. Diğer konuya bu kadar yönümü dönsem yani çoktan bir şeyler çıkardım. Sizin de kendinize böyle itiraf edemediğiniz şeyler olmalı. <laughs> Mutlaka var. Bir şey, bir adım ve bu korkuyla alakalı da bir şey değil aslında. Daha çok e, hiç bilmediğin bir alanı deneyimlemekle alakalı ve e, onun güzel olmasıyla alakalı. Evet, burada da bir korku var tabii bilmediğinden belki ama hani kötü bir korku değil. Aa ben işte bunun sonucunda batacağım mı gibi bir yerden değil. Bunun sonucunda güzel bir şey olacağı kesin. İnsanın içi biliyor onu. İyi bir şey olacak. Ama ya mükemmelliyetçilik deyin kendi içinizde, ya işte erteleme deyin, ya işte kendini öteleme deyin, ya kendi gerçekliğinden korkma deyin. Yani pek çok sebebi olabilir. Bereket almak istememe olabilir. Paraya gönüllü olmama olabilir. Pek çok şey olabilir. Başka şeylerle oyalıyoruz kendimize. Cık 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 cık. Sonra da bu hayat neden böyle, neden böyle? Öptüm sizi.